Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaprak İkra okula gidiyor. Okulun ilk günü.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ah.
Bugün okula gidiyorum.
Evet, anne de arabayı sürüyor. Hadi bakalım.
Ve erken kalktık. Sabahın bir köründeyiz. Şu an. Şu an ilk okuluma gidiyorum. Yani 5 yaş alabiliyorlar. Ve harika bir okul. Bir sürü oyuncak var. Sen ne düşünüyorsun Gökbey? Gökbey? Allah Gökbey. Gökbey işte burada. Bizim Gökbey bu. Arkadaşlar bir de yeni manyak ikizlerimi burada unutmuşum. <laughs> Hep manyaklık çıkartıyorlar bana. Ve şu an araba hareket ediyor. Ve şu an Kadri abiyi görüyorum.
Kadir abi nerede?
O da
Orada mı?
galiba o. Arkadaşlar nasıl söylesem apartmanda Karton Cat beni takip ediyordu. Gerçekten. Hiç siz Karton Cat duydunuz muydunuz? Duymamıştınız galiba. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. Buraya şu an böyle sessiz bir alan. Ama gerçekten böyle sessiz değil. Normal gürültülü bir alandır. Bu da bizim serimiz. Ve bayağı gürültülü bir alandır. Ve böyle yerler var. Bu bizim okul. Bu değil, buradakiler de değil. Ve bizim okul bayağı geniş. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Ve videomuz devam ediyor arada. Şu an biraz sisli görünüyor ama sisli değil arkadaşlar. Ve Ve sabahın bir köründe kalktığımız için trafik bayağı fazla var arkadaşlar. Ve sisli gibi görünebilir ama gerçekten sissiz bir hava. Bakın arkadaşlar böyle. Ve ağaçlarımız benden bile uzun, annemden bile kısa. Bunu düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Sanki bu da psikopat bir şehir. Yani şu an arkadaşlar videomuzu kapatacağız. Sonra tekrardan videoya geleceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz.